Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. Bu girişi bir daha yapamayacağım için o kadar korktum ki abi, gerçekten anlatamam. Çok zor bir iki gün geçirdik. Hani şu an ufak bir böyle kanala ne oldu, neler yaşadım onları anlatacağım. Ardından zaten oyun ile devam edeceğiz. Çünkü oyunda da bir şeyler değişti. bir otuz yedi güncellemesi vesaire geldi. Onları da sizlere aktaracağım. Şimdi kanal bildiğiniz üzere çalındı arkadaşlar. Zaten bunun çoğunluk farkındadır. Hani bu süreçte de Discord'un, Instagram hesabının vesaire değerini baya baya anladık. Çünkü kanal gittiğinde oradan iletişim kurabildik. Hala Discord'a gelmeyenler ve Instagram hesabını takip etmeyenler varsa açıklama kısmında linkler mevcut. Oradan takip edebilirsiniz. Çok zor bir iki gün geçirdim. Gerçekten hem psikolojik olarak zaten de hassas bir insanım. Baya baya zorlayıcı bir iki gün geçirdim. Çok düşündüm. Yani çok üzüldüm. Kanaldaki emeklerim bir anda gitmesi beni baya baya kötü bir şekilde etkiledi. Ama en nihayetinde iki günün sonunda nihayet kanala erişebildik ve çok şükür hani bir kaybımız da yok şu anda. Videoları falan zaten tekrardan yayınladım. Hani bütün videolarımız tam anlamıyla duruyor. Herhangi bir eksimiz yok. Tek ufak bir kaybımız oldu. O da abone sayımız birazcık düştü. Çünkü kanal çalındığı için çıkan arkadaşlar oldu abonelikten. Onlar da tekrar haberdar olduklarında geleceklerdir. Şimdi bilmemiz gereken bazı şeyler var. Onları sizlere anlatayım. Kanal öncelikle çalındı ve kanalı çalan da Türk bir arkadaş. Ama şöyle bir durum var. Kanalı çalan arkadaşa kanal para karşılığında çaldırılmış. Böyle bir bilgi var elimde şu anda. Hani birileri Gazozcu T V'nin çalınması için birilerine para veriyor ve o şekilde de kanal çalınıyor. Bunu öğrendim ve bu beni gerçekten çok üzdü. Hani birilerinin benimle bu denli uğraşması gerçekten tuhafıma gidiyor. Kendi halimde bir insan olmam, kimseye bir zararımın dokunmaması vesaire, bunları düşündükçe ve o insanların böyle şeyler yaptığını gördükçe gerçekten hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Hani bunu bilmemiz yeterli. Kanal Türkler tarafından, yabancı birisi çalmamış kanalı. Çaldırılmış yani olay tamamen bu şekilde. Çalan arkadaş da Türk, çaldırtan arkadaş da Türk. Hani bana bilgi bu şekilde geldi. Doğru olma olasılığı da gerçekten baya baya yüksek açıkçası. Ve kanalı çaldırtan kişi de bize ne yazık ki pek uzak bir kişi değil. Hani dost gördüğümüz insanlar bunu yapmış. Bu da beni gerçekten baya baya üzdü. Ama en nihayetinde kanalı aldık. Tekrardan buradayız. Kanal çalındığından beri sürekli yazan, geçmiş olsun diyen, binlerce kez mesajlar atan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Fazla da bu girişi uzatmak istemiyorum. Yavaştan yola çıkalım. Aracı zaten görüyorsunuz. Hani bir önceki bölüm ile madene inmiştik bu araçla. Şimdi de çıkıyoruz abi. Eve doğru bir yolculuk yapıyoruz. Yine tabii ki Kirkenes madendeyiz. ProMods'tayız. Kontak açıktı, kapattım. Neyse tekrardan çalışalım. Ve yola çıkalım arkadaşlar. Şimdi E T S bir nokta otuz yedi güncellemesi geldi. Bu sesler vesaire değişti. Zaten E T S dedim de hani bir otuz yedi E T S çoktan gelmişti de multiplayer uyarlandı abi şu anda. Hani Trucks M P bir nokta otuz yediyi destekliyor. Bu arada neden o kadar zıpladık hiçbir fikrim yok. Yani ne oldu? Multiplayer sürümüne bir otuz yedi desteği gelmiş oldu. Sesler vesaire biliyorsunuz Fmod ile değişmişti E T S ikide. Onlar aktarılmış oldu ve şu anda yeni sesler ile oynuyoruz oyunu. İşte cam açma özelliğimiz var. Şöyle camı indirebiliyoruz gördüğünüz üzere. Aynı şey tabii ki Sağ cam için de geçerli. Dediğim gibi bu zaten E T S'ye geleli baya baya olmuştu. Şöyle camı kaldıralım. Ama multiplayer sürümüne uyarlanması tabii ki birazcık zaman aldı. Bu arada yürüyelim, camları göstereceğiz diye kaldık orada. Böyle devam edelim. Bayağıdır da Kirkenes'e gelmiyoruz. Özledik açıkçası. Ha, ne oldu dediğim gibi multiplayer'e bir otuz yedi geldi. İlk geldiği dönemlerde sıkıntıları vardı. İşte böyle sesler vesaire bozuktu. Sürekli bir çalıştırma sesi geliyordu. Onlar ayarlanmamıştı. Fakat şu an üstüne birkaç güncelleme daha geldi bir otuz yedi multiplayer sürümünün ve şu anda benim gördüğüm bir sorun yok gibi. Ama şöyle bir sorun var. O hala devam ediyor. Bazı bölgelerde, özellikle de kalabalık yerlerde işte geri vites sesi olsun, korna sesleri olsun, onlar duyulmuyor. Bak. Bak dediğim olay işte. Kornayı şu an basıyorum. Korna çalmıyor abi. Aynı şey büyük ihtimal geri viteste de geçerli. Şöyle göstereyim. Bak geri vitesi takıyorum. Hiçbir şekilde ötmüyor. Böyle bir bug'ı var. Bu hale devam ediyormuş. Şu an ben de yeni fark ettim. Bunu henüz düzeltememişler. Ama şu cam açma olayı vesaire çalışıyor ve yandaki aracın açtığı camı siz de görebiliyorsunuz. Öyle de bir olay söz konusu. Arkadaş bir an kalacak zannettim. Orada da kalmadı. Evet, dingile bastım mesela, onun sesi de gelmedi abi. Bakalım. Bak dingil kalkmış, hatta indiriyorum. Bunun da sesi gelmiyor. Nedendir bir fikrim yok. Yani Truckers M P'nin biraz daha uyarlanması lazım multiplayer'a. O da dediğim gibi hani zamanla güncellemelerle olacaktır. Yani tekrardan burada olmak, tekrardan video çekiyor olmak, şu an sizin izliyor olması gerçekten çok güzel bir şey. Hani anlatılamayacak bir şey. Yaşadığım şeyi de gerçekten anlatamam. Son iki gündür uykularım kaçıyor abi. Sonuçta burada yaptığım bir emek var ve onun bir anda gitmesi, bir anda böyle kanala girememen insanı o kadar koyuyor ki gerçekten zor bir psikoloji. Dediğim gibi de hassas bir insanım ve böyle şeylerden <laughs> baya baya etkileniyorum. Toparlamam da uzun sürüyor. Ama en nihayetinde şans yüzümüze güldü diyelim abi. Çok mailler attık. Gerek YouTube olsun, gerek işte diğer böyle alakadar mecraları olsun. Baya baya mail attık ama kimseden bir dönüş alamadık. Stop ettirdik la arabayı. Bunun rolantisi baya düşük ya bu Renault'un. Öyle bir sıkıntısı var. Range D var ya, hemen gidiyor abi. Debriyajı azıcık hızlı çek. Araba gidiyor. Osman abi. Ulan korna da çalışmıyor bir otuz yedi yüzünden. Neyse onlar da düzelir inşallah. Ne diyordum? Baya baya mailler attık. Gerek YouTube olsun, gerek diğer alakadar yerleri olsun. Ama abi hiçbirinden böyle güzel bir dönüş alamadık. Yani kimse açıkçası ilgilenmedi. En nihayetinde şans eseri bir şekilde kanalı aldım. Yani tam olarak nasıl aldım ben de bilmiyorum ama baya baya kanalı aldım abi. Ve şu anda da kanal bizde, inşallah bir daha da böyle bir şey yaşamayız. Bir daha Allah göstermesin diyelim. Yani sesler fena değil. Ama dediğim gibi şu bug'ların düzeltilmesi lazım. Bak geriye de aktım şu anda ve geri vites sesi gelmiyor. Öyle bir sıkıntı var. Hey, hadi be, korna da çalamıyorum ben bu adamı bak. Yok, korna yok. Basmıyor. Oo, bizim şirket tırına bak sağdaki. Vay be. Ulan özledik. Vallahi özledik. Kirkenes'i de özlemişiz. Şu an trafik var. Yani dokuz kişi var sunucuda açıkçası. Onun için biraz yoğun bir çıkış olacak gibi gözüküyor. Oha vurmadık lan. Vallahi vurmadık. Olaya bakar mısın? Camı azıcık indirelim abi. Yandan geç arabaların sesini duyalım. O da indirecek mi camı? Yok be, indirmedi herhalde. Vallahi anlayamadım da. Camı herhalde indirmedi. Neyse biz birazcık cam açık gidelim.
O da bizden değilmiş ulan, durup camı indirir mi dedim de indirmedi abi. Neyse yavaş yavaş trafikte çıkıyoruz bakalım. Wow, bak arkadan vurduk, ne güzel dedik az önce arkadan vurmadık diye, bak gene vurduk. İşte olay bu abi. Kanalın çalınma sürecinde yanımda olan öncelikle Discord yetkili ekibine, ardından Gazoz Team'e, yani ekibimize. Gazoz Team'i de yakın bir zamanda öğreneceksiniz ne olduğunu. Onun hakkında da bir video yapacağız. Araba gene istop etti. Araba dayanamıyor şu an. Araba kendine gel. Bak gene bug var abi seslerde. Bir motor çalıştırma sesi daha geliyor arkadan. Böyle bir sıkıntı var. Bu seslerin ayarlanması lazım ya. Şu an harbi harbi bozuk yani multiplayer'de sesler. Ha ne diyordum? Discord yetkili ekibine, Gazoz Team'e. Ha istop etti gene bu. Allah Allah, bir tuhaflık var. Ulan bir selam gönderemedik ya. Neyse selam olsun işte Gazoz Team'e ve Discord yetkili ekibine. Bunu söyleyemedim bir türlü. Lanet olsun ya. Abi ne var burada? Biz niye gidemiyoruz? Bak gene sıfır kamerasına geçtik de herkesten bir motor çalıştırma sesi geliyor. Burada da baya baya trafik birikmiş. Bak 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 her yerden motor çalıştırma sesi geliyor bak. Bozuk abi işte bak. Hani multiplayer'e bu yeni seslerin uyarlanması uzun sürdü ama gene de ayarlayamamışlar abi. Hala bug'lı. Olay sıkıntı. Biz de azıcık öne alalım. Öndekiler gitmiş nasıl olsa. Araba boş ama hala yüklü gibi davranıyor. Psikolojik olarak yük var gibi hissediyor araba şu an kendinde. Böyle bir problem var gibi ya. Korna çalamıyorum öndekine. Böyle bir şey yok. Şu neden ayarlanmaz ki yani merak ediyorum. Trucks M P acaba bunu neden ayarlamamış diye. Aklıma bir şey de gelmiyor. Güncelleme geleli de bayağı oldu. Üstüne dört beş güncelleme geçti. Hala şu ayarlanamamış. Korna sesi gelmiyor. Geri vites sesi gelmiyor. Tabi bu kalabalık yerlerde, hani normal bir boş bir yere çıktığımız zaman bu sesler geliyor. Ama kalabalık yerlerde bu ayarlanamamış ve gelmiyor abi. Böyle bir sıkıntı var. Bak adamlara korna çalıyorum olmuyor. Onlar da bana çalıyor büyük ihtimal. Olmuyor yani, selamlaşamıyoruz. Aramızdaki bağı koparttı adamlar ya. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Kornalaşıyorduk biz ne güzel. Yola gitmiş abi. Abi kalabalık yollar baya baya bekledik. Biz bıraktığımızda böyle değil de lobetçi ne yapıyorsun abi? Nasıl bir şey gözünü seveyim, bu kadar içeriden alınır mı viraj? Bak şunun girdiği yere bak. Sesler de bozuk zaten. Sürekli bir çalıştırma sesi geliyor. Bunu nasıl başardım ben anlamıyorum yani. Şuradan gelip burayı hiçe sayıp mı dönmeye çalıştın? Ne yaptın anlamıyorum. Bak yolu kapatıyor abi adam şu an. Lobetçi yolu kapatıyor. Hani bir videoda farklılık hissetmiş olabilirsiniz. Başından beri bu köprünün orada takılan bir lobetçi yoktu. Bak orada takılmamış, gelmiş buraya takılmış. Hani illa videoda takılan bir lobetçi olacak ya. Onu, o lobetçi de işte bu lobetçi abi. Sanki maaşlı eleman gibi ya. Böyle tutmuşum değil mi videodan önce? Sen git lobette takıl. Ama abi birazcık hani profesyonel çıkıyor. Orada takılmıyor. Ona diyor ki lan bu adam para verdi bana, gideyim orada takılayım bari. Hakkımızı alalım diyor. Ya tamamen öyle anlaşmalı gibi bir şey ya. Her videoda lobetçilere bir şey oluyor, ben anlamıyorum. Artık kendimden falan da şüphe etmeye başladım yani. Diyorum acaba bilerek mi yaptırıyorum lobetçileri falan diyor. Öyle bir şey yok. Adamlar takılıyor abi. Abi araba istop ediyor da ben motor sesini duymuyorum ki arabanın ya. Bak seslerin sıkıntı olması problem çıkarıyor. Arabayı bile kaldıramıyorsun. Orada bekliyor abi. Biz girelim diyeceğim de dayı yürü dayı. Korna da çalamıyorum. Bu ne kadar kötü bir durum ya. Bu yolda kornasız sürülür mü? Anasını satayım, challenge gibi ya. Böyle bir şey yok.
Vur abi vur, arkadan vur. Arkadan vurmayan kalmasın. Artık öyle gideceğiz yani, yapacak bir şey yok. Bak gene istop etti. Sıkıntı var abi. Vallahi sıkıntı var. Seslerin gitmesi hiç iyi olmamış. Ben alışamadım. Bu araba zaten hemen istop etmeye meyilli bir araba ve kaldırırken de istop ediyoruz. Halbuki yük falan yok. İstop etmemesi lazım. Yapıştırıp çıkmamız lazım da. Araba istop ediyor abi, ne diyeceksin ki? Abi neden gidemiyoruz? Çıldıracağım. Sürekli de böyle motor çalıştırma sesi geliyor. Çok şizofrenik bir şey ya. Bak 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 seslere bak, çıldırırsın. Ha geri zekalı. Şimdi de buraya takılmış bak. Ha gidiyor. Şunun haline bak ya. Şu daha bize neler çektirecek ya. Ha Volvo'yu görmüşken söyleyeyim. Volvo modifiye paketi çıktı. O konuda da bilginiz olsun. Yani bir D L C on T L. Yani oyunu alıyorsunuz. Volvo'ya yeni parçalar geliyor. Bende var abi ama neden Volvo <laughs> kullanmıyorum onu söyleyeyim. Biz şimdi Volvo Tuning Pack'i aldık. İlk çıktığı dönemlerde. Abi yapmaya çalışıyoruz sürekli. Hani arabaya bir şey yakışmıyor. Ben bir türlü yakıştıramadım. Parçalarda bir uyumsuzluk var gibi aynı. Bak arkadaş yapmış mesela Volvo Tuning Pack'le. Fena değil ama benlik değil yani. Olmuyor yani, bir türlü gerçekçi bir şekilde arabayı modifiye edemedim. Öyle kaldı yani. Aldım, kullanmıyorum Volvo Tuning Pack'i de. Almamız ne işe yaradı? Diğer arkadaşların yaptığı modifiyeleri görüyoruz en azından. Onun için almış oldum. Zaten bende diğer modifiye paketleri de var ama kullanmıyoruz abi. Hani gerçekçi tır yaptığımız için ihtiyaç duymuyoruz o modifiye paketlerine. Bak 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 seslerin bozukluğuna bak. Bir anda motor sesi geliyor vesaire. Çok sıkıntı ya. Kornayı hala çalamıyoruz. Korna yok. Korna iptal. Geri vites sesi var mı? O da yok. Saçmalık ya. Gözünü seveyim Trucks M P o kadar beklettin bizi. Hani yapacağın şey bu muydu ya? Dayı gel. Gel gel. Bu arada şunu da ekleyeyim abi. Yavaş gel lan. Bana girecek gibi geliyor ama girmedi. Tebrik ederim. Yalnız sesi güzel geliyor. Şunu da ekleyeyim. Bak arkaya bakamıyorum abi. Şu an camdan çıkamıyorum gördüğünüz üzere. Ama nasıl çıkabiliyorum? Bak camı açıyorum. Tam açılması lazım şu an camın. Açılsın. Tam bir şekilde açıldı. Ardından kafayı çıkarabiliyorum. Ya bu normalde sizde yoktur. Çünkü bunu bir konsol koduyla aktif ediyorsunuz. Yani oyunda konsolu aktif edip ardından şurayı açıp buraya bir kod yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında bu cam olayını aktif edebilirsiniz. Gerçekçi olur. Camdan kafa çıkmaz abi bu şekilde. Yani benim gibi kullanabilirsiniz. Kafayı arkaya çevirmek için camı indiriyorum ben. Bunu da abi nasıl yapacaksınız? Discord'da, devamı da Discord'da, reklamı da böyle yaparım. Açıklama kısmında link var. Discord'a gelin. Orada teknik destek, sistem destek ekipleri var abi. Onlar size yardımcı olacaktır bu konularda. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Discord açıklama kısmında var. Yalnız var ya, cam açıkken toprak sesi efsane gelmiyor mu ya? Bak, ufak böyle bir dinledik zaten, efsane geliyor. Evet, sıkıntı yok. Böyle bekliyoruz abi. Aslında ben birazcık şuraya doğru yanaşsam daha güzel olabilir. Çünkü karşıda araba gelecek şimdi. Onun geçmesi lazım abi de sesler çok bozuk be. Ha şunun geçmesi lazım. Ben şöyle geri alayım veya devam edeyim şunun arkasından. Dur. O gidebildi mi? Gidebiliyor. Sıkıntı yok. Hay geç. Az öne al, adım adım gideceğiz. Sen gideceksin birazcık, sonra ben gideceğim. Hah, hallettik abi, süper. Kimse kimseye korna çalamadığı için bir tuhaf olmuş böyle. Çok sessiz. Hani hiç alışılagelmiş bir Maden yolculuğu değil bu şu an. Ve benim de tuhafıma gidiyor açıkçası ki herkesin de tuhafına gidiyordur abi. Baya baya trafik var burada be. Üf üf üf, şuralara bak. Vay anasını be, ta buraya kadar ha. Daha da devam ediyor. Biz bugün eve gidebileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. Hani bu videonun da fazla uzun olması taraftar değilim açıkçası. Hemen duyurmak istiyorum kanalı aldığımızı. Yani ki her yerden vesaire yazdım ama bunu videolu bir şekilde duyurmak da lazım. Onun için eve gitmeden de kapatabiliriz abi. Yani videoyu kapatırım, ben kendim eve giderim. Bir sonraki bölümde tekrardan evden madene ineriz. Aynı şekilde devam ederiz. Hatta ben videoyu burada bitireyim. Hani bu olayı hızlı bir şekilde sizlere duyurayım abi. Ben devam edeceğim yola. Siz o konuda bir endişe etmeyin. Eve gideceğiz. Ondan sonra bir sonraki bölüm tekrardan madene ineceğiz. Bir sonraki bölüm hangi arabayı kullanalım yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi kanal çalınması durumlarında Discord, Instagram vesaire bunlar çok çok önemli. Ayrıca diğer sosyal medya bağlantıları da açıklama kısmında mevcut. Bunları takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Tekrardan birlikte olmak çok güzel. Ben sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.